Herkese merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Y K S'ye son beş ay kala ben nelere dikkat ettim kendi sürecimde bunu konuşacağız. Şimdi ben bu konuyu beş altı maddeye böldüm. İlk maddemiz konu deneme dengesi ve deneme rutini. Şimdi şöyle, zaten hemen hemen ocağı bitirdiğimiz ve Şubat'a girmek üzere olduğumuz için bir deneme rutininiz vardır. Mesela bu zamanlarda haftada bir kez genel deneme çözüyordum. Ama tabii branş olarak da T Y T Türkçeyi de en az yani ya her gün ya da iki günde bir şeklinde T Y T Türkçe denemesi çözüyordum. T Y T Matematiği de yine ya gün aşırı ya da her gün olacak şekilde, hatta istemediğim zaman, istediğim neti elde edemediğim zaman günde iki tane olacak şekilde çözüyordum. Tabii o nadir oluyordu ama böyle ilk yirmi bin hedefleyen insanlar için e, T Y T bir ya da iki deneme haftada yeterli olur. Ama tabii bunu e, alan denemeleriyle de, özellikle Türkçe ve matematikle de desteklemek gerekiyor. Şimdi A Y T adına ise konularınız daha bitmemiş olabilir. Özellikle on ikinci sınıfsanız bu çok olası bir şey. Ama konularınız ne durumda olursa olsun bence kesin bir şekilde en az haftada bir A Y T denemesi de çözmemiz gerekiyor. Benim on ikinci sınıfta yaptığım yine en büyük hatalardan biri deneme çözmemekti. Yani daha doğrusu deneme çözmek için konularımın bitmesini beklemekti. Konularım zaten bitmedi yani. Ben böyle konularınızın bitmesini beklemek gibi bir hata ya da hani ilerleyeyim gibi bir hata da yapmayın. Şöyle yapın bence. Ee, tamam, belki A Y T Fen'i tam olarak bitirmemiş olabilirsiniz ama en fazla içlerinden biyolojiden ilerlemişsinizdir. O zaman alın biyoloji e, alan denemesi çözün. A Y T'nin ne kadar önemli olduğunu bence iki bin yirmi dört yılında bir kere daha görmüş olduk. Ben A Y T alan denemelerini hiç aksatmamak gerekiyor bence ve hani bunun bir sonu yok. Alabildiğiniz kadar alın, çözebildiğiniz kadar çözün. Hani ne kadar çözerseniz gerçekten o kadar iyi oluyor. Bu deneme mevzusunda kritik olan şey bence dışarıda denemeye girmek. Tabii ki de evde de denemeler yapacağız, onları da çözeceğiz ama sınav anına en yakın atmosferi dışarıda girdiğiniz denemelerde göreceksiniz, bulacaksınız ve bu gerçekten çok önemli. Çünkü sınav anı sınavın yani yüzde yetmiş seksenini oluşturan bir şey. Bu benim yine iki bin yirmi bir yılında yaptığım en büyük hatalardan biriydi. Acaba diyorum iki bin yirmi bir yılında yaptığım hatalar diye bir video mu çeksem? Çünkü gerçekten çok şey var. İkinci dönem hiç dershanenin kapısından bile geçmemiştim. Evde de deneme çözmüyordum. Ya totalde ben üç tane A Y T denemesi çözerek iki bin yirmi bir sınavına girdim. Bunun için tabii illa dershaneye mi gitmemiz gerekiyor falan diyebilirsiniz ama ben e, mezun yılımda, ya mezun yılı gibi de değildi ama ben mezun yılı diyorum geçen sene için. Geçen yıl bir dershaneye sırf denemeler için yazılmıştım mesela. Mesela yine iki bin yirmi bir sınav anında e, bu dışarıda denemeye girmemenin çok eksisini gördüm. Aşırı dikkatim dağıldı. Zaten hani geldim böyle iki bin yirmi bir T Y T'si gibi bir sınav var önümde. Bir de ekstra hocalar böyle ortalarda dolanıyor, ne bileyim insanlar sümkürüyor falan ya birazcık e, bu çok şans işi. Ama e, T Y T'de bana gerçekten çok kötü bir sınıf denk gelmişti. Ya umarım sizin öyle olmaz. Ama tabii ki de işte o kötü duruma, kötü şartlarda kendimizi hazırlamamız lazım. Mesela o yüzden bol bol dışarıda denemeye girin ki hani Burnunu silene de denk gelin. Ne bileyim, hoca böyle ortada gezen gıcık hocaya da denk gelin. Ya da deneme sorularının altını kurşun kalemle bastıra bastıra çizip iğrenç ses çıkarana da denk gelin. Yani gerekiyorsa içinizden sövün ama bu deneyimleri yaşayın ki sınav anında zorluk çekmeyin. Bu yıl mesela hani dışarıda denemelere çok girdiğim için hiçbir ses beni artık etkilemiyordu. Sadece sınavıma odaklanıp çözdüm sınavı. Şimdi bir diğer maddemizde ise e, uyku düzeni yazmışım. E, şimdi hangi saat aralıklarında uyuduğunuz sizin gün içinde çalışma saatinizi ve düzeninizi de belirlediği için ve uykunuzu almak da tabii gün içinde e, güzel ders çalışabilmek için önemli olduğu için bence e, hemen hemen her gün, yani yapabilirsiniz tabii, aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmak önemli. Ama asla size işte erken kalkmanız lazım, güne şu saatte, güneş doğmadan başlamanız lazım, şu kadar önce paragrafla başlamanız lazım falan gibi şeyler söylemeyeceğim. Çünkü Çünkü bunlar o kadar kişisel ki. Bakın ben şu an evet video çekiyorum ama ben zamanında çok fazla e, video izleyicisiydim. Yani çok izlerdim. YouTube'daki her şeyi çok izlerdim. İzlediğim her yerde de erken kalkmalısın sözünü duyup onu uygulamaya çalışırdım. Ki ben hiç sabah insanı değilim. Yani deniyordum, yedide kalkıyordum, dersin başına oturuyordum. Sonra masa başında uyuyakalıyordum. on ikiye kadar uyuyordum mesela ve günüm daha da kötü oluyordu. Size en iyi olan, en verimli olan yöntemi siz biliyorsunuz. Lütfen onu başkalarından bir şeyler duyup da değiştirmeyin. Genelde bir iki gibi yatıp dokuzda falan kalkıyordum ve yedi sekiz saat uyku bana yetiyordu. beş ay gibi bir süre kalmışken uykunuzu düzene sokup her gün aynı saatte yatıp kalkmak bence önemli. Burada şunu da söyleyeyim, şey diyenler olacaktır ama hani biz sınava onda giriyoruz. Şöyle ki bakın, o kadar hani sabah insanı olmayan bir insanım ki ben bile sınavda benim bile uykum gelmiyorsa muhtemelen e, çoğu kişinin gelmez. Çünkü o stresle, o adrenalinle uyku en son düşündüğünüz şey falan oluyor. Hatta e, tabii ki de umarım güzel bir şekilde uyursunuz sınavdan önceki gün ama böyle benim iki bin yirmi birde de hiç uyumadan uyuyamadığı için sınava giren arkadaşlarım vardı ve hiç öyle uyku ile ilgili bir problem yaşamadıklarını söyledi. O heyecanla uyku uyku gelmiyor yani. O açıdan da içiniz rahat olsun. Bir diğer maddemiz, kendimizi başkalarıyla kıyaslamıyoruz. Şimdi bu konuda ben var ya o kadar uzun konuşabilirim ki çünkü çok dertliyim bu konuda. iki bin yirmi bir yılı travmalarımdan yine. Arkadaşlar on ikinci sınıf olmak gerçekten zor bir şey. Yani o atmosfer, o dershane ortamları, okul ortamları falan zor. Ben mesela geçen yıl kafam rahattı. Çünkü çevremde başka Y K S'ye hazırlanan yoktu. Yani gelmişim yirmi yaşına abi, yok. Hani hiçbir arkadaşım Y K S çalışmıyor. O yüzden başkaları da benimle kendini kıyaslayamıyordu. Ve zaten bu mekanizma bende şu şekilde işliyor. Ben durduk yerde kimseyle kendimi kıyaslamam. Ama birinin bana karşı bir hırs yaptığını ya da kendisiyle kıyasladığını hissedersem de iki bin yirmi birdeki Ayşe'den bahsediyorum.
Ben de yaparım. Ben de hırs yaparım. Sonuna kadar da yaparım. Bu beni strese sokar ve kötü etkiler. Deneme netlerinin konuşulduğu, kıyaslamalar yapıldığı ortamlardan koşarak uzaklaşın. Hani siz de başkasınınkini umursamıyormuş gibi davranın. Başkası da sizinkini soramasın, sizinkini umursayamasın. Kritik bir nokta bence. Çünkü bilmiyorum yani beni çok etkiledi. İkinci dönem dershaneye gidememe sebeplerimden biri buydu. Çünkü ya bizim dershaneye özeldi belki de bilmiyorum ama çok çok iyiler vardı. Ya ben tabii ben de iyi bir sınıftaydım. Hatta sınıfımın herhalde en kötülerinden biriydim. Çünkü sınıfta Üsküdar Amerikanlar, işte Atatürk Fenliler, ne bileyim bir üst sınıfımda mesela bizim dershanenin şeyi skalası o kadar yüksekti ki Robertler vardı, Üsküdar Amerikanlar vardı, Galatasaraylılar falan filan derken ben orada kendimi e, ister istemez ben kıyaslamasam bile hocalar gelip şey diyordu bana mesela hani burada şu okullular var. İşte hani senin onlara yetişmen için çok çok daha fazla çalışman lazım. Hocam zaten ben bunu biliyorum hocam. Yani senin bana bunu söylemene gerek yoktu, anladın mı? Buradan da Hasan Hoca'ya selam olsun. Az zorbalamadınız beni sayın hocam. Yani işte o, o benden daha iyi bir lisede, işte o benden bir sıfır önde başladı gibi şeylere de asla girmeyin. Bakın bunu da yaptım. Bu da çok büyük bir hata. Hatta şöyle söyleyeyim, benden çok çok daha iyi bir lisede olan, hatta İstanbul'un en iyi liselerinden birinde olan bir arkadaşım vardı. Biz bununla eskaza e, şeyde de aynı sınıfa düştük. Yani o da T Y T denemeleriyle alıyorlardı sanırım. Sınıfta aynı sınıftayız ve e, benden çok çok daha iyi bir lisede. Ben hani onun benden çok çok daha iyi yapacağını falan düşünüyorum. Sınav sonuçları bir geldi. Sınav sonucunu bana söylemedi bile ve sonra baktım ki yani girdiği üniversitenin sıralaması kırk binlerle falan kapatmış. Ben de o yıl işte yirmi altı bin yaptım. Ama o ki arkadaşlar, lisenizin kötü olması ya da onların sizden daha iyi bir lisede olması onların sizden daha iyi bir sıralama yapacağı anlamına gelmiyor. Bu Y K S başarısının yüzde yetmişlik kısmı falan çünkü sizin bireysel çalışmanıza dayanıyor. Bu konuda da kıyasa girmeyin lütfen. Biraz fazla konuşuyorum. Daha kısa tutmaya çalışacağım. Dördüncü maddemize geçiyoruz. Ee, konuları bitirme zamanı ne zaman olmalı gibi bir madde. Mezunlar için bence yavaş yavaş böyle konuların bitirilmesi gerekiyor. Ya en azından bir kere hepsinin üstünden geçilmiş olması gerektiğini düşünüyorum. Bitirilmemişse bile şöyle Şubat'ın on beşine kadar falan bitirilse bence iyi olur. on ikinci sınıflar içinse şu zamanda bitirilmeli gibi bir şey ben demem. Çünkü hani mezunlar için de bu geçerli ama on ikinci sınıflarda daha da bir geçerli. Çünkü son anda mesela konularını bitiriyor ama o zamana kadar düzenli bir şekilde hep denemelerini çözmüş oluyor ve çok iyi bir sonuç elde ediyor. Ya da konularını erken bitiriyor, denemelere çok birden abanıyor. Son bir iki ayında full deneme çözüyor ve yine çok iyi yapıyor. Bu tamamen işte hangi şeyi seçtiğinizle alakalı bir şey. Ben iki bin yirmi birde hiçbirisini seçmedim. Sadece konularımı bitirmeye çalıştım. Çünkü yetişmiyordu, yapamıyordum. Diğer madde bununla bağlantılı aslında, ona geçeyim. Şimdi bir konuda takılı kaldıysanız lütfen onu geçin arkadaşlar. Ben iki bin yirmi birde fizikte mekanik konularından biriydi galiba. Bir konuda çok takılı kaldım. Atış mıydı ya, neydi? Yok, atış olamaz, atış daha kolaydı.
Bilmiyorum, hatırlamıyorum şu an ama çok takılı kaldığım bir konu oldu yani. Fazla süremi verdim ve o sürede de sadece o konuyu anlamaya çalışıyorum. Herhalde YouTube'daki tüm kanalları falan izlemişimdir yani. Oldu. E, kafam çok basmıyormuş ki herhalde o zamanlar o konuyu da halledemedim ve konularımı yetiştiremedim. Ben e, T Y T çıkışı Y, e, A Y T'den önceki akşam modern fizik ünitesini ilk defa ders kitabında okuyarak girdim ve e, o soruları da yapamadım zaten. Hani bir kere okuyarak modern fizik e, yapılamaz bence. Yani yapılıyorsa da ben yapamadım. Ve sekiz doğru altı yanlış yapmıştım iki bin yirmi bir yılında fizikten. Ya bu hatalarımı da çok detaylı anlatıyorum ama hani siz böyle şeyler lütfen yapmayın diye. Bu yıl ne yaptım? Hani yine takıldığım noktalar çok oldu fizikten ama bir kanaldan dinledim. E, ikincisinden de dinledim ve olmadı mı bıraktım ve diğer konuya geçtim. Diğer konularda güzelce ilerledim, konularımı bitirdim ve yine o konuya döndüm ve gerçekten de bir süre sonra hani biraz ara verip o konuya dönünce anlıyorsunuz. Yani buradaki büyü nerede yatıyor bilmiyorum ama hani anlaşılıyor. Böylece ne olmuş oldu? iki bin yirmi dört yılında A Y T fiziği fullemiş oldum. Bu benim için çok büyük gururdur bu arada. Çünkü iki bin yirmi birde o kadar yapamıyordum ki kendim gerizekalı gibi hissediyordum açıkçası. Böyle olduğunuzu düşünüyorsanız öyle değilsiniz. Muhtemelen çalışmayı bilmiyorsunuz. Altıncı maddemiz ve bence en önemlilerinden biri olan madde kendimize zaman ayırmak. Ben geçen yıl son ana kadar e, cuma günlerimi hep boş bıraktım. O gün işte arkadaşlarımla buluşuyordum, geziyordum, tozuyordum. Bazen de sadece evde oturup film, dizi izleyip boş yapıyordum. Ve bana bu çok iyi geliyordu. Mezunların da haftada bir günü kendilerine ayırmalarını öneririm açıkçası. Çünkü o bir günü normal insanlar gibi geçirince insan insan olduğunu hatırlıyor. <laughs> Garip bir cümle oldu ama bence siz anladınız beni. İkiler de tam bir gününü ayıracak vakit bulamayabilirler ama ne bileyim yarım gün olur, birkaç saat olur. Yine de kendilerine böyle bir zaman dilimi belirleyip ayırmalarını tavsiye ederim. Ya bunun haricinde böyle küçük zamanlar sizin motivasyonunuzu arttıracak, sizi yükseltecek şeyler de yapabilirsiniz. Benim şöyle de bir rutinim vardı geçen sene. Ee, evde yaptığım denemelerden sonra deneme iyi geçsin, kötü geçsin hiç fark etmez. Takarım kulaklığımı, evde en sevdiğim şarkıları bağıra çağıra söylerim. Bu beni böyle çok yükselten bir şeydi. YouTuber kız vardı eskilerden böyle video çeken. O da mesela ders çalışırken aralarımda e, buz pateni izliyorum. O beni çok böyle gaza getiriyor, yükseltiyor demişti. Siz böyle gaza getiren, motive eden, canlı tutan bir şeyler de bulup e, ona da ufak ufak zamanlar ayırırsanız bu süreci geçirmeniz daha da kolaylaşır. Benim bu videoda demek istediklerim bu kadardı. Buraya kadar dinlediğiniz için de çok teşekkür ederim.